Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, Akrep Dolunay'ını konuşacağız bu videoda. Ve öyle bir dolunay geliyor ki bundan en çok etki alacak kişilerden biri de sizsiniz sevgili dostlarım. Sevgili aslan burçları, on iki Mayıs'ta Akrep Burcu'nda gerçekleşecek bu güçlü dolunay doğum haritanızın en özel, en içsel noktasında meydana geliyor. Ev, aile, yuva, kökler, aidiyet, güvenlik ve bilinçaltınızla ilgili her şeyi temsil eden alanınızda gerçekleşecek. Bu dolunayla birlikte içinizde bastırılmış duygular, aileyle ilgili çatışmalar ya da güvende olma ihtiyacı derin bir şekilde görünüyor olabilir. Bu süreçte hissettikleriniz sadece e, bugünle ilgili olmayabilir. Çocukluktan yana bastırdığınız bazı duygular, evinizdeki huzursuzluk, geçmişten gelen kırıklar veya hatta e, şöyle söyleyebilirim, anne baba ilişkileriyle ilgili travmalar su yüzüne çıkabilir. Ama bu bir kriz değil, bir yüzleşme ve arınma zamanı. Yüzleş, arın ve vedalaş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Dolunay'ın tam karşısında e, Güneş'le Uranüs kavuşumu olacak. E, ve bu durum, Uranüs burada kariyer, toplumdaki yeriniz, statünüz ve dış dünyada nasıl göründüğünüzü temsil eder. E, şimdi dört on aksında e, oluşacak dolunay ben kimim sorusunu dış dünyada e, dış dünyadan bana ne yüklüyorlar sorusuyla yüzleştiriyor olacak aslında. Yani burada sizin istedikleriniz, sizin yapmaya çalıştıklarınız, sizin karakteriniz, imajınız var ama bir de size dış dünyadan, işte eşinizin, dostunuzun, iş arkadaşınızın, patronunuzun size yüklediği e, sorumluluklar var. Tamam, bunları yapman gerekiyor. Bunlar senin sorumluluğun ama senin de bunun altından kalkman gerekiyor gibi. Aslında yapmak zorunda olmadığınız ama size yüklenmiş sorumluluklarla yüzleşiyor olacaksınız. Üstelik burada bir de Algol yıldızı devrede. Bu yıldız astrolojide en fazla korkulan yıldızlardan biridir. Çünkü bastırılan öfkeyi, kontrol edilemeyen duyguları, kurban psikolojisini ve ardından gelen direnişi anlatır. Bu dolunayda ev içinde bir kriz çıkabilir. Bir aile sırrı ortaya çıkabilir, öğrenilebilir. Taşınma, yer değişikliği, aileyle bağ kurma gibi ani kararlar, pardon bağ koparma gibi ani kararlar alınabilir. Ya da yıllardır içinizde bastırdığınız bir e, konuda yeter artık e, çığlığıyla beraber dışa vuruş şeklinde e, sesinizi duyurabilirsiniz. Ama tüm bunlar sizi parçalamak için değil, size ait olmadığınız şeylerden e, özgürleştirme fırsatı e, verdiği için gerçekleşiyor olacak. Uranüs sizi senin yerin burası değil diye uyandıracak diyebilirim. Ve bu uyanış önce iç, içten başlayacak, içinizden başlayacak. Yani Size fazla yüklenmiş duygu, travma, sorumluluk her ne varsa, sizin ilerlemenizi engelleyen her ne varsa işte bunlarla ilgili sizi uyandırıyor, farkındalığa götürüyor olacak. Bu dolunay nereden geldim ve nereye gidiyorum sorularını iç içe geçirecek. Ee, şimdi burada kökler, gelenekler e, bir yandan, diğer yandan da hedefleriniz, toplumdaki yeriniz ve sorumluluklarınız var. E, şimdi bu iki kutup arasında bir denge kurma zorunluluğu doğacak sizin adınıza. Ailenizden gelen beklentiler sizin kendi yolunuzu çizmenizde engel oluyor olabilir ya da kendiniz için yeni bir rota çizmek isterken geçmişin korkusu sizi durduruyor da olabilir. Bu dolunay artık size diyecek ki geçmişi onurlandır ve orada kalma. Kök sal ama zincirlenme. Bu nedenle bu süreçte kariyerle ev yaşamınız arasında bazı çatışmalı durumlar olabilir. Belki işle ilgili bir gelişme ev düzeninizi etkileyebilir ya da evde yaşadığınız bir mesele işinize odaklanmanızı e, zorlaştırabilir. E, şimdi burada çok önemli bir açı var. Sizi içsel olarak sıkıştıran ve hareket etme ihtiyacı yaratan bir e, gerilim e, oluşabilir. Bu e, ben kimim, bu evin içinde ben neredeyim duygusunu yaşatabilir, hissettirebilir. Ailedeki bir dinamik sizi kişisel alanınızdan çıkartıyor olabilir. Evde ya da içsel dünyanızda baskılı, baskılandığınızı hissedebilirsiniz. Fiziksel olarak taşınma, kendi alanınızı kurma arzunuz çok fazla artabilir. E, bu zamanda ani öfke patlamalarına dikkat etmelisiniz. E, duygusal çıkışlar olası gibi duruyor. Fakat bu öfke bir bitirme enerjisi değil kesinlikle. Bir başlangıcın sancısı gibi düşünebilirsiniz. Aile ile ilgili konularda duygusal derinleşmenin yanı sıra e, bir tür maddi manevi baskıyı da e, aslında gösterebiliyor. Maddi sorumluluklar size ağır gelebilir belki. Manevi olarak size yük olan görevler artık sorgulanabilir. İnandığınız değerlerle yaşadığınız gerçeklik arasında uçurumlar açığa çıkabilir. E, bu açılar hayal kırıklığı değil, e, farkındalıkları getiriyor olacak sevgili dostlarım. Yani artık ben böyle devam edemem dediğiniz yerde hayat size nasıl edebileceğinizi göstermeye başlayacak. Edersin, çok daha güzelini edersin. Bak yeter ki sen cesaretle ilerle diyor olacak. Belki dışarıdan başarılı görünüyorsunuz ama içiniz, e, içsel olarak kendiniz tatmin olmuyor olabilirsiniz. Belki insanlar sizi güçlü sanıyor ama siz aslında güçlü görünmek değil, istediğiniz şey şefkat ol- olabilir. Yani böyle bir saçınızın okşanması, bir şefkat gösterilmesi. Güçlü olmaktan artık yorulmuş olabilirsiniz. Ya da bir yolculuk, eğitim, uzaklarla ilgili planlarınız duygusal anlamda bazı yalnızlık durumlarını da yaratabilir, hissini yaratabilir yani. Sadece dışarısı değil, içeri de önemli. Aslında bunu fark etmeniz lazım. Yani e, dışarıdan nasıl göründüğünüz değil de içten içe ne istediğinize de biraz kulak vermeniz gerekiyor. Bu dolunay yanı sıra sizi en çok ferahlatacak da bir nokta var ki e, yaşadığınız her şeyin kadere hizmet eden bir e, biçim olduğunu e, gösterecek aslında. Bir kriz sonrası e, ruhsal olarak büyüyebilirsiniz. Ailevi bir yüzleşme sizin özgüveninizi arttırabilir. İçsel bir boşluk yeni bir tutkuyu doğurabilir. Sadece bekleyin ve teslim olun sevgili dostlarım. Bu dolunay sizi yıkmak için gerçekleşmiyor. Bu dolunay sizi yeniden köklendirmek için arındırıyor aslında diyebilirim. Evet, burada da değişime direnç göstermemek en doğrusu. Sevgili aslanlar, bu dolunay belki sizi biraz durduracak, biraz yavaşlatacak, ee, belki bazı duygularla kalmanıza neden olacak. Ama unutmayın, bu bir geri çekilme değil kesinlikle. Bir içsel hizalanma diyebiliriz. Bazen eviniz değişir, bazen ailenizle bağınız ama en önemlisi kendinizle olan eviniz. Ee, burada önemli olan bu, e, buna bakma zamanı işte. Bu dolunay diyecek ki kendinle olan evine, kendinle olan bağına bak. Güç dış dünyayı yönetmekte değil, güç kendi içini sarıp sarmalayabilmektedir diyecek bu dolunay sizlere. Evet sevgili dostlarım, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.